Diyor ki izleyicimiz, madde bağımlısı bir eşi var ve tedavi olmak istemiyormuş ve hangi duayı okumalıyım demiş. 7 senelik evliyiz, 2 çocuğum var demiş hocam. Hangi duayı okumalıyım? Ona müracaat etmek istiyor.
Yani dua kısmını bilmiyorum.
Evet.
Cübbeli Hocam bu konuda çok kitapları var, tavsiyeleri var.
Hı hı.
Cübbeli Hocam'ın bu tavsiyelerine bakmakta fayda var.
Sohbetlere, evet.
Tabii, tabii çok mühim. Cübbeli Hocam'ın sohbetlerini daha başka işte hocaların, kıymetli hocalarımız var. Lalegül'de program yapıyor. Efendim başka kaynaklarda.
Tedavi olmuyor diyor. Onun için ne yapmalı hocam?
Şimdi şöyle, bu evet, bu beni aşabilecek bir durum olabilir. Ben aile içi davranışlara yansıyan kısmını değerlendirecek olursam, burada eğer ağır şiddet, yani ağır şiddet derken zarar veriyorsa hanımefendiye, çocuklara evet zarar veriyorsa oraya bakmak lazım.
Hı hı. Evet. Kendisine ya da başkasına.
Hafif şiddete de efendim ses çıkarmasın değil. Zaman içerisinde onlar hallolur. Burada peyderpey hanımefendi eşiyle konuşarak, bakın yönlendirme yapmaksızın, burası çok mühim.
Yönlendirme yapmaksızın.
Evet, konuşturacak eşini.
Hı hı.
Hadi konuş bakayım, olmaz. Bir insanı konuşturmanın en güzel yollarından bir tanesi sinsice değil. Sinsice demiyorum. %70 dinlemede kalmaktır. %70 dinlemede kalsın hanımefendi. O beyefendi ona içini dökecek. Zaman içerisinde hanımefendinin suçlayıcı karşılıkları, azarlayıcı karşılıkları, ötekileştirici ifadeleri olmazsa hanımefendiye muhabbeti artacaktır efendim. Dolayısıyla bu zaman tedaviye de yanaşabileceğini düşünüyorum. Ya da hanımefendi onu kendisinin de başarabileceği bir sürece de sokabilir. Yani en azından böyle bir süreci denettirebilir efendim. Hanımefendi o konuyu açmasın. O konuyu açmasın. Ben sadece beni ilgilendiren kısmıyla ilgili söylüyorum.
Evet, evet. Doğru hocam.
Başka konularda tedbir alınması gerekiyorsa ihmal etmesinler.
Hı hı.
Ben yanlış yönlendirmiş olmayayım. Ama aile içi davranışları bağlamında o konuyu açmasın. Beyefendi o konuyu zaten açacak. Çünkü o konudan aile fertlerinin muzdarip olduğunu o biliyor. Bu sefer kendini temize çıkartmak kabilinden, vicdanını da rahatlatmak kabilinden, dur vicdanımı rahatlatayım geçeyim değil. Ya aslında ben de istemiyorum da fakat şu duygumu bastıramıyorum, bu duygumu bastıramıyorum türü konuşmaları yapacak beyefendi. İşte orada tatlı, yine uzun olmayan çözümler üretsin eşine.
Ya bunu 8 saate yayabilirsin mesela. 12 saate çıkartabilirsin. Çıkartabilir misin acaba? Soru yönlü, efendim, soru yönlü olacak, ötekileştirici olmayacak, suçlayıcı olmayacak. Ben burada sonuç alabileceğini düşünüyorum. Durum bu kadarsa, efendim, daha vahim boyutları yoksa oraları bilemeyiz tabii ki, yanlış yönlendirmiş olmayalım.
Evet, evet. Doğru hocam.